Yeni bir Patinin Hikayesi bölümünden herkese selamlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sizi Pascal ve Yeşim Hanım'la tanıştırmak istiyorum. Ee, bizim tanışıklığımız aslında çok eski. Ee, Pascal hani derler ya böyle bebekliğini biliyorsun, daha emzirirkenki halini biliyorsun ee, ve şu an geldi. on olmadık daha, dokuz buçuk civarındayız şu anda.
Temmuz'da.
Daha on yaşında olmadık. Annenin yanında çok söylenmiyor. Çok hassas kendisi <laughs> evladının yaşı konusunda. E, dokuz buçuk yaşındayız efendim. Temmuz'da e, on olacağız. E, dediğim gibi ufaklığından beri bildiğim e, bir evlat. E, benim de Pascal'la çok özel ilişkilerim vardır. Yani aynı zamanda benim de dostum diyebilirim. Şimdi Pascal neden programa Pascal'la başlandı? Nedir hikaye? Aslında tam da içinde bulunduğumuz e, artık biliyorsunuz doğa uyanıyor. Uyandığı zamanlarda e, bugün size farklı bir vaka da yine göstereceğim. Orada da bir mesaj vereceğim. Ama Pascal'daki hikaye alerjiler. Aslında dahiliyenin iç hastalıklarının en komplike vakalarından, e, konu başlıklarından biridir. E, cilt rahatsızlıkları, cilt hastalıkları insanlarda olduğu gibi petlerimiz üzerinde de e, ciddi anlamda e, teşhisi, teşhis konduktan sonraki tedavinin delege edilmesi ve bunun sürekli bir takip halinde olması gereken bir durumdur. Biz alerjilere aslında çok yoğun olarak alerjik bir kedi köpeğiniz varsa e, istatistiksel olarak söylemem gerekirse iki aylıkla sekiz aylık süreç arasında başlayan alerjilere çok sık denk geliyoruz. Esas başlama zamanları bu dönemler oluyor. Buradaki ana faktörlerden biri aslında genetik altyapılar. Anne sütünü ne kadar aldığıyla alakalı. Çünkü anne sütünde çok majör etkenler, kolostrum dediğimiz bir takım ürünler, işte onlara bağlı transfer esnasında geçirilen bir takım enzimler, reseptörler bunlarla yükleniyorlar. E, bu süreç işte onun için iki ay ve sekiz ay arasında en çok görüldüğü dönem. Bu noktada da iki ay ve sekiz ay arasındaki dönemde bunlar görüldüğünde bu süreci sağ salim atlatıyorsa genelde sizin kediniz ya da köpeğiniz, bakın genelde diyebiliyorum sadece, sonradan alerjilere daha düşük halde geliyor hassasiyet anlamında. Ama o iki ay ve sekiz ay arasındaki süreçte siz ciddi alerjiler, problemler yaşadıysanız ve bunu düzgün koordine edemezseniz hayat boyu bu alerjilerle yaşamak durumunda da kalabiliyor bu evlatlar. Ee, Pascal işte maalesef onlardan biri.
Evet.
O dönemde başlayıp Ee, neler yaşadık biz Pascal'la aslında? Pascal'ın cilt problemleri meslek hayatımdaki kara piedrayı, özel bir mantar türünü Pascal'la adını koyduğumuz vakalardan biri.
Pas Evet. Pascal'la yaşadık. Aynen.
Size geçen programlarda, yakın geçmişteki programlarda farklı bir e, kandidalardan bahsetmiştik. E, Alternaria mantarından bahsetmiştik. Yine benim meslek kariyerimde işte yıllar öncesine gittiğimiz zaman kara piedra da nedir? E, nasıl bir mantar türüymüş? Bildiğimizin dışında köpeklerde çok nadir görülen o tür e, Pascal'da da çıkmıştı.
E, bakın mantar bir cilt problemi ama altında yatan şeyler bir şekilde bağışıklık sisteminde o alerjen faktörlere karşı savunacak hücrelerin yetersiz olması durumunda da olabiliyor. Mevsim geçişleri. Bugün özellikle size bahsetmek istediğim durumda bu. Mevsim geçişleri bu noktada çok çok önemli. Şu anda içinde bulunduğumuz işte Mart ayları, yaklaşan Nisan-Mayıs aylarında doğa tam bir uyanışa geçiyor. Ne demek o? Neyi kastediyoruz? Ee, bu esnada çayır çimen otlarından tutun, bütün ağaçların yeşillenmesine, polen alerjilerinden tutun, e, herhangi bir bitkinin, otun e, bir şekilde doğadaki solumayla, temasla onlara e, dokunma ve kontak alerjiler dediğimiz, yani temasa bağlı alerjilerin de en yoğun yaşanacağı dönemler geliyor. Biz Pascal'la aslında bunları her sezonda yaşamaya alışmıştık.
Evet.
Yani artık o lezyonlar bir şekilde kızarıklıklar, kaşıntılar. Çünkü biz Pascal'la döneminde bunların altında yatan sebepleri bulmak için, çünkü alerjilerin bir faktörde bir kısmına nereden geçiyor büyük bir oranda gıda intoleransı. Yani yedikleriyle bağlı olabilen alerjiler. Biz bunun için Pascal'a zamanında alerji testi de yaptık.
Yaptık.
Amerika'ya kanımızı gönderdik. Bir sonuç geldi tahmin ettiğimiz üzere her şeye karşı alerjisi var diyebilirim. Hatta öyle bir noktalara geldik ki baktık mama içeriklerinden piyasada olan bir mama kullanamıyoruz.
Yok. Hep
Çünkü bir şekilde içeriklerine işte pirinçli bir mamaysa patatesliye geçiyorsak patates alerjisi yoksa oradaki havuç alerjisi var.
mısıra,
E onun içinde yok. E mısır alerjisi var, kullanamıyoruz.
yoğurt.
Ana protein kaynaklarına yoğurt gibi, yani ana faktörlerde olmayınca daha farklı beslenmeler, çok çok özel hipoalerjik mamalar, sonra Yeşim Hanım'ın evden hazırlamalarıyla bunu her sene aslında bir şekilde hafif hafif atlatmaya çalışıyor. Ve biliyorsunuz burada en kilit nokta alerjilerde kullanılacak tedaviler ve çeşitleri. Ee, hepinizin çok yakından duyduğu bir böyle e, kelime var: kortizon. Şimdi kortizon öyle bir şey ki ben meslek hayatımda hasta yakınlarıma da, bütün meslektaşlarımla herhangi bir mecliste de konuşurken de hep bunu söylüyorum. Doğru zamanda, doğru yerde mucizevi bir ilaç. Evet, kortizonlar gerçekten hayat kurtarmaya kadar tutun. E, immunsüpresif, bağışıklık sistemini baskılayan hastalıklarda, e, organ transplantasyonlarında bile, yani o kadar çok endikasyonu var ki, ama doğru zamanda, doğru yerde, doğru dozda, doğru hayvana, doğru miligram, kilogram dozlarında olursa. Biz işte az önce bahsettiğim şekilde aslında uzun süre e, kortizon kullanmadan harici yıkalama, yıkamalarla, e, onların çünkü çok çok daha yan etkisi olmayan yöntemler, fitoterapik ilaçlarla, homeopatik ilaçlarla aslında çok güzel bir yerlere geldik. Ama burada başka bir olay geldi başımıza. E, bundan yine yakın bir geçmişte e, Pascal e, bir dalak operasyonu olmak zorunda kaldı.
Dalağında normalden fazla büyüyen, akut bir şekilde büyüyen bir dalak e, vücudundan uzaklaştırılmak zorunda kaldı. Daha önceki bölümlerde siz de bunları yaşadık. Neden dalağa girdik şimdi? Dalak da özellikle vücuttaki savunma hücrelerinin, T ve B lenfositleri dediğimiz özellikle hücrelerin salgılandığı, depolandığı ve kana karıştığı organlardan biri. Sadece dalak yapmıyor ama dalak da bu konuda önemli organlardan biri. Evet, dalaksız bir hayat bizlerdeki gibi onlarda da mecbur kalındığında, alındığında hayat devam edebiliyor. Ama ne oluyor bu sefer? O hücrelerin üretiminde biraz azlık oluyor. İşte öngörümüz bu. Aslında normalde bizim her sene yaşadığımız alerjileri, bir şekilde atlattığımız alerjileri Pascal'da bu sefer standart tedavilerimizle, minimal yan etkili olan tedavilerimizle başaramadık. Başaramayınca bundan üç hafta kadar önce kararımızı aldık ve de dedik ki kortizonu kullanacağız, yapalım dedik.
Önce Son yapalım abi. Evet.
E, yaptık. Daha dokunduğum anda bundan üç hafta önce e, bütün o tedavilerimize rağmen Pascal'a herhangi bir yere dokunduğumda inanılmaz bir kaşıntı. O bizim e, bilirsiniz birçok köpekte olan pedal refleksi deriz. Belli yerlerine, özellikle şu bölgelerde yaptığınız arka ayaklarla şöyle bir e, sempatik bir kaşıma yaparlar. Ama bırakın pedal refleksini, vücudunun neresine dokunursam dokunayım e, Pascal surat ifadesiyle vücut dilini değiştirerek ve de her yerinde aynı şekilde kaşıntıyı hissetmeye başladı. E, yanaklarındaki kaşımaktan, kafasını sürtmekten kanamalar olmaya başlayınca evet dedik, bu sefer kortizon. Ee, çok güzel netice aldık. Ee, şu anda da çok iyi gidiyor. Az önce de kortizon kullanımında yine dikkat edilmesi gereken çok önemli bir durum. Acaba bu onun kan değerlerinde nelere mal oldu? Bir takım değerleri tolere edebildi mi? Bakın burada önemli bir durum var. on yaş, e, yıllardır alerjen, anne sütünü eksik almış bir şekilde e, büyümüş, alerji altyapısında ama kortizon kullanıyoruz, kontrollü olmalıyız. Bu kontroller bize dozunuzu da e, genel durumu da çok iyi toparladınız diyor. Pascal'ın lezyonları, o günkü kokusunu bile e, yani çok ciddi ağır koku bile artık kesildi.
Ay evet. Kokusu bir, çok ciddi ağır bir koku vardı.
Orada da bir şey kalmadı. Yani ciltte süratli bir düzelme oldu. Şimdi işte buradaki önemli olan nokta, kandaki kortizon seviyesi düşmeden önce işte biz bir doz daha uygulayacak mıyız? Bu uyguladıktan sonra tekrar kontrolümüzü ne zaman yapacağız? E, şu düzelmenin ben yüzde doksan diyebiliyorum.
Yüzde doksan kesinlikle hiç kaşınmıyor. O koku gitti. Çünkü o koku artık mide bulantısına kadar gitti. İnsanlar kokladığı zaman şu an harika. Uyuyor. Hiçbir yerini kanatmıyor. O kan kanattığı hali fotoğrafları da var bende biliyorsunuz.
Evet, evet, onları isteyeceğim özellikle.
Ee, ve çok mutlu bir çocuk şu anda. Önceden çok mutsuzdu. Yemiyordu, içmiyordu. Şu an çok mutlu ve ben çok memnunum bu sonuçtan.
Ya bu, bu konuda tabii Yeşim Hanım çok haklı. O mutlu olduğu kadar Yeşim Hanım da mutlu.
Evet.
Bunu sizler de yaşıyorsunuz biliyorum. Sonuçta onlar sizin bir e, Ev, evladınız, ev arkadaşınız, oğlum, kızım diye seviyoruz birçoğumuz. E, bu noktada evet onların standartlarının düşmesi sizleri de çok düşürüyor. Onun için e, aslında bugünün Pascal'la alakalı size paylaşmak istediğim şey o. Eğer düzgün koordine edilir ve delege edilirse doğru zamanda doğru yerde ilaçları kullanmak ve o bünyeye göre, yani bunu lütfen kalıplaştırmayalım. Ee, bunu benim meslektaşlarım elbette çok iyi biliyorlar ve sizlere bunu çok iyi yönlendiriyorlar. E, meslektaşlarımın özellikle bu konudaki hassasiyetlerine e, bizlerin olduğu gibi e, kulak verelim. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru dozda gittiği zaman e, çok güzel başarısını elde ediyoruz. Pascal da onlardan biri. E, bu görüntüye göre ben ona tekrar bir uygulama yapacağım. Çünkü az önce söylediğim slogan doğa uyanıyor. Bu sefer Pascal'ı bekleyen tehlike aslında yaklaşan bahar ayı ve onunla beraber doğanın uyanışı olacak. Biz ondan önce de önlemimizi almış olacağız. Ee, size geçmiş fotoğraflarını önümüzdeki dönemlerde de ne hale geldiğinde paylaşırız. Ee, an itibariyle Pascal'da durumlar gayet iyi ama doğa uyanışı ile ilgili size başka biraz daha trajik olsa da bir hikaye var. Ee, onu anlatacağım, onu paylaşacağım. Şu an hala hastanemizde yatar hastada. Çok önemli bir olgu. Birazdan, hatta geçen sezondan hatırlıyorum, mevsim uyanışındaki o böceklerle alakalı kısımlarla ilgili verdiğimin bir örneği maalesef şu anda hastanede yatıyor. Birazdan oraya geçeceğim. Ayağınıza sağlık. Gayet iyi gördüm ben.
Teşekkür ederiz. Çok iyiyiz, mutluyuz.
Ee, bugün bu dozu da yapıyoruz ama yine kontak halinde oluyoruz. Yine fotoğrafları istiyorum.
Tabii ki. Aynen. Evet, biliyorlar.
Devamını istiyorum. Ne oluyor, ne bitiyor göreceğiz.
Evet.
Pascal'cığım, güzel bir hatıramız oldu seninle de. Bebekliğinden beri büyümesine şahit olduğum Pascal'la şimdilik size veda ediyoruz. Diğer bölümde görüşeceğiz programın.